Alıyor diyor. Evet, gaybi mucizeler. Onlardan biri de Ammar bin Yasir radıyallahu anh'a söylenen söz. Evet. Nebimiz Aleyhisselatü Vesselam Hendek kazması, kazılması esnasında e, Ammar bin Yasir'in Ammar bin Yasir'in alacağı bir müjdeyi haber veriyor. Ammar bin Yasir o müjdeyi Aleyhisselatü Vesselam'dan bizatihi alıyor ve fitnelerden Allah'a sığınıyor. Geçen hafta bahsettiğim üzere. Onunla ilgili deliller Sahih Müslim'de Ümmü Seleme'den gelen bir rivayette diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Ammar'ı baği yani hadde aşan bir topluluk öldürecektir diyor. Yine bir başka rivayette Ebu Said radıyallahu anh'tan gelen hadiste Ammar hendek kazarken Aleyhisselatü Vesselam onun başını şöyle meshediyor, okşuyor yani ve diyor ki ey Sümeyye'nin oğlunun musibeti. Annesinin ismi Sümeyye'ydi. Kim yani Sümeyye?
İlk şehit.
Efendim?
İlk şehit.
İlk İslam'da ilk şehit. Babası da hakeza. Onun oğlu işte Aleyhisselatü Vesselam ona diyor ki ey Sümeyye'nin oğlunun musibeti, seni bagi bir topluluk öldürecektir diyor. Bir başka hadiste Ebu Hureyre rivayetinde Ammar müjdeler olsun diyor. Seni bagi, haddi aşan bir topluluk öldürecektir diyor. Ve Sıffın savaşında da gerçekten bagi, haddi aşan bir topluluk öldürüyor onu. Bu aleyhissalatü vesselamın verdiği aslında onun için bir müjde. Onun için bir müjde. Nebimiz aleyhissalatü vesselama daha da fazla bağlanmış oluyor müellifin ifadesiyle. Şimdi o topluluğun özelliğinden de bahsediliyor bir başka hadiste. Onu da söyleyelim inşallah. Mescidin binası esnasında, yani Mescid-i Nebevi yapılırken bu hadis rivayet edilmiş. Aleyhisselatü vesselam Ammar bin Yasir'i bunu görüyor. Onun üzerinden toprakları böyle silkeliyor, gideriyor. Ve diyor ki vay Ammar, seni diyor bagi, haddi aşan bir topluluk öldürecek. Onlar, sen onları diyor, sen onları cennete davet edersin. Onlar seni ateşe davet ederler diyor. Am Ammar diyor ki Euzu billahi minel fiten. Fitnelerden Allah'a sığınırım diyor. Dikkat edin. Onlar seni ateşe çağırır, sen onları cennete çağırırsın diyor. Bu şu demek. Ammar'ın doğru ve hakikat üzere olacağı, ölmeden önce, öldürülmeden önce cennete davet ettiği, kendisini öldürenlerin ise batıl bir yolda olduğu Aleyhisselatü Vesselam tarafından haber veriliyor. Subhanallah.